Gördüğünüz gibi Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Hiç bilmediğim bir haritadayım. İsmini de unuttum. <clears throat> Uzun bir yerden sonra Hunger Games video, videosu gelendi. Çok uzun zamandır bir, bir yerden sonra. En son işte beş dört. Hadi uzun zaman sonra ben de Minecraft oynayacağım. T- tablette, normalde bilgisayarda oynuyordum. Şöyle al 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 al. Güzel elmasımız var. Lifeboat'ta lag oluyordu benim hatırla, hatırladığım üzere. I P'yi de son anda hatırladım. Ve balta çıktı. Normalde hiç çıkmazdı ya herhalde. Tam hatırlamıyorum. Haritayı hiç bilmiyorum. Turbulence falan vardı da başlamıştı. <clears throat> Daha çok böyle Hunger Games videosu istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Giyelim şunu. Geleni indirelim diyorum ben. Eskisi gibi iyi, iyi oynamıyorum. Al. Bir dakika. Buna gerek yok. Tamam. Şunları da giy. Setimiz kötü. Oha. Bir dakika. Hack mi var? Clean up diyor ama yok olabilir. Neyse. Ya, pro da olabilir. İnşallah güzel bir video olur. Dediğim gibi uz uzun zaman sonra video çekiyorum. Hadi bir, bir, bilgisayarda çekecektim de. Ee, <clears throat> Bandicam on, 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 on dakikadan uzun video vermiyor. O yüzden ben de çekemedim. Onun için kusura bakmayın. Bu arada o şeyleri almayacağım. Ya kılıç ver bana. Kılıç kılıç. Bro kılıç ver. Şu anda setimiz nice. Güzel. Çok iyi. İnşallah lag olup da gitmez. Şunu atalım. At atamadım dur. Attım. Güzel. Hadi bakalım. Diamond'ımız var bir tane. Kanalda uzun zamandır video atmıyordum. Video yani aslında pek, pek istekli değildim de. Ondan sonra işte geri dön geri döneyim dedim. Bir Hunger Games'ta. Dediğim gibi daha çok böyle Hunger Games videosu için kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda abi kılıç bulalım ya. Taş kılıç. Taş kılıç ya da elmas. Elmas çıksa daha baba olur. Daha baba ne lan?
Burada niye acıkmadım ben? Aç, aç, açlık yok herhalde. Bu arada bu videolar a, a, abimle de gele, gelebilir. Şu ben keki alırım bro. Ne kek kalsın. Kek kalsın dedim, gittim koydum. Ne kadar malım ya. Oha lan, altı kişi kaldı beyler, yavaş. Vallahi acıkmıyoruz. İyi. De boşaltalım. Ve de, dediğim gibi çok uzun bir ara, çok uzun uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Bu arada Clash Royale hesabım da gitti. Çaldılar galiba hesabımı. Google Play hesabımı. O yüzden giremiyorum da ben nasıl gireceğim buraya? Ha, ulan açıkmış burası. Burası tuzakları ben diyeyim. Ne kadar aha chestler refil. Çok çabuk oldu refil. Ya, yakında Egg Wars videosu gelecek. Skywars da gelebilir. İkisi, ikisi de gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Videolar tam, tam gaz devam edecek. Abi açlığa bak, anasını satayım ya. O kadar yemeği bıraktık acık acıkmıyoruz diye. Ben böyle şey dö döverim ama ya. On demir pantolon varmış ben hiç de bastım ama bilmiyorum. Oha. Arada arada ekran aşağı kayıyor böyle, taş demir bant, ba baltamız var. Şöyle bakalım. Oyun çok kasıyor ya. Çok drop giriyor oyuna. Baksanıza arkadaşlar. Abi dört, dört, dört kişi kaldı ya. Adam. Acaba kesebilir miyiz? Tamam, atlı ulan. Abi adam azmaz mı oldu?
Öl. Ya arkadaşlar dedi, dediğim gibi ekran çok aşağı kayıyor. Oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben siz ben tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.